Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk Şükrü Hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli Halis Altun Hocam, bir aylık taze ilçe müftülüğü olarak Korgan'da hizmet eden şube müdürümüzsünüz.
Estağfurullah. Eyvallah, sağ olun.
Ünye Garaj Camii'de görevliydiniz daha önce.
Evet.
Maşallah yavrularınızla beraber sizlere nazar değmesin diyorum.
Amin inşallah. Cemaat olmaya geldik sizlere.
Az önceki maşallah ihya ettiniz. Hafızlık yapıyordu değil mi bu gözlüklü olanımız?
Evet.
Evet, evet.
O delikanlı hafızlık yapıyor.
Diğeri
İlkokul ikinci, ikinci sınıf.
Hazırlık yapıyor da.
Bu arkadaş da birinci sınıfa gidiyor.
yapacaklar değil mi hafızlık?
İnşallah temennimiz, temennimiz o yönde.
İnşallah Rabbim yollarını açsın, geleceklerini parlak eylesin.
Sizler de dua ederseniz, Rabbim muvaffak eylerse inşallah olurlar.
Onların isimleri nedir hocam? Amin inşallah.
Evet, bu arkadaşlar kendileri söylesinler.
Adınız nedir?
Benim adım Muhammed. Benim adım Muhammed Ali.
Muhammed Ali. Senin?
Ömer Asaf. Necmettin.
Efendim?
Necmettin.
Necmettin?
Selim.
Selim. Hay maşallah. Rabbim sizleri her daim korusun kötülüklerden. Ne güzel böyle babanızın izinde dini mübini İslam'a layık farklı meslekler de olsa güzel bir geleceğiniz olsun inşallah.
Amin. Şükrü Hocam, biz de teşekkür ediyoruz. Huzurla bir namaz kıldık arkanızda.
Allah razı olsun hocam. Görüşmek üzere.
Şu ile Rabbim inşallah hizmetinizde daim muvaffak eylesin.